bendedir adresinin. Ey eşrafı malikat, daha Kur'an ne desin? Özgürce seçmen için iki yoldan birini apaçık bildiriyor bütün ayetlerini. Ya peygamber ya şeytan seç diyor rehberini öyle seç ki sırattan rüzgar gibi geçesin ille şeytan diyorsan daha puran ne desin ya cennet bahçesidir ya ateştir o mezar mekan var mı dünyada öyle derin öyle dar hiçbir şey yakın değil insana ölüm kadar diyor ki hesabı var altın her nefesin mezar konuşurken daha Kur'an ne desin? Malın, mülkün, şöhretin, dünyada her şeyin var. Ya dünyadan Rabbine götürecek neyin var? Bana yeter diyorsan şu üç günlük itibar. Bir dördüncü gün var ki çok çetindir bilesin. Bunlar masal diyorsan daha Kur'an ne desin? Ayet diyor ki eğer dağın seyri Kur'an paramparça olurdu da Allah korkusundan hangi insan durup da ibret almaz ki bundan sen ki bir dağ yanında ne kadar düşesin haddini bilmen için daha ne desin? O münezzeh ruhundan ruh vermekle insana Erişilmez bir şeref bahşetti Allah sana. Ne kadar sevdiğini buradan anlasana. Sen ki taparcasına, kendine kul kölesi, nefsini put yapana daha Kur'an ne desin? Bir gün var ki çok yakın dağların yürüdü, göklerin güneşlerin de sürdü dehşetin bölüdü. kıyamet senaryosu oyun değil bilesin. Hala vermiyorsan daha buna ne desin? O büyük mahkemede bütün diller susacak. Konuşacak bu defa. Göz, kulak, el, kol, bacak. Uzular birer haramları kusacak, açılacak önünde defterleri herkesin kendine gelmen için daha Kur'an ne desin? O gün buyruk verenler buyruğa başlayacak. Cehennem öfkesinden köprü kükleyecek ve doldun mu dedikçe daha yok mu diyecek. Ya de yok ise daha Kur'an ne desin? Gör ki dünya sırtında nice insan taşıyor. Kimi yaşarken ölmüş, kimi, kimi ölmüş yaşıyor. Kimi arş alaya dolu düzgün koşuyor. İşte cennet, işte sen. Gayret et ki güresin. ऐ महता तुर Daha,